Merhaba arkadaşlar. Bugün de Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan cemiyetlerle birlikteyiz. Evet, konu anlatımımıza başlamadan yine önce ilk önce hatırlatmamızı yapalım. Sosyal Bilgilerimiz YouTube kanalımızı, Instagram'da Sosyal Bank sayfamızı, Facebook'ta Sosyal Bilgilerimiz grubumuzu takip etmeyi unutmuyoruz. Evet, cemiyetler. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan cemiyetler. Arkadaşlar, Mondros'tan sonra biliyorsunuz ki işgaller başladığında Damat Ferit hükümeti, yani İstanbul hükümeti sessiz kaldı. Türk halkının arkadaşlar bu sessizliğe karşı e, durabilecek hali yoktu. Çünkü bağımsızlık mücadelesi vermek istiyorlardı ve bu durum arkadaşlar halkı harekete geçirdi. Şimdi o dönemde biliyorsunuz ki e, Mondros imzalandıktan sonra İstanbul hükümeti yapılan işgallerin geçici olduğunu ve halkın bunlara karşı gelmemesi gerektiğini, bir nevi teslimiyetçi bir tutum içerisinde olduğunu göstermişti. Evet, şimdi bu konuyla ilgili şöyle bir soruyla başlayalım. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniyor. Anadolu'da başlayan işgallere karşı İstanbul hükümeti halkı sükunete davet ederken Türk halkı işgallere karşı koymak ve haksızlıkları engellemek için cemiyetler kurmuştur. Şimdi bu bilgiye bakarak hangisi söylenemez? A. İstanbul hükümetinin teslimiyetçi davrandığını. Evet, halkı sükunete davet ederek bunu anlayabiliyoruz. O zaman buna ulaşabilirim. B. Türk halkının İstanbul hükümetini dikkate almadığını. Evet, dikkate almadığını da şuradan çıkarabiliyorum. Ee, Türk halkının işgallere karşı koymasından çıkartabiliyorum. C. Türk halkının işgallere sessiz kalmadığını. Evet, sessiz kalmadığını yine arkadaşlar Türk halkının işgallere karşı koymasından çıkartabiliyorum. D. Cemiyetlerin işgalleri engellediğini. Şu anda verilen bilgilere baktığımızda daha cemiyetlerin böyle bir engelde bulunduğuna ait bir bilgi verilmemiş. O nedenle doğru cevabımız D seçeneği. Evet, cemiyetler. Şimdi cemiyetleri kendi içerisinde arkadaşlar iki ana gruba ayırıyoruz. Yararlı cemiyetler ve zararlı cemiyetler. Yararlı cemiyet, şey zararlı cemiyetleri de arkadaşlar kendi içerisinde dikkat ederseniz ikiye ayırıyoruz. Azınlıkların kurmuş olduğu zararlı cemiyetler, bir de arkadaşlar e, milli varlığa düşman şekilde olacak şekilde Osmanlı halkının içerisindeki insanların kurmuş olduğu zararlı cemiyetlerdir. Şimdi bunlara bir bakalım. İlk olarak azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetlerimiz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da yaşayan azınlıklar da cemiyetler kurdu. Bazı azınlıklar yurdun işgaline zemin hazırlamak ve işgalleri kolaylaştırmak için İtilaf devletleriyle işbirliği yaptılar. Şimdi bu cemiyetlere bir bakalım. Arkadaşlar burada dört tane cemiyetimiz var. Mavri Mira Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti, Etnik Eterya Cemiyeti, Taşnak ve Hınçak Cemiyeti. Yani bu cemiyetler arkadaşlar azınlıklar tarafından kendi amaçları çerçevesinde Anadolu'daki işgalleri kolaylaştıran cemiyetler olarak karşımıza çıkıyor.
Mavri Mira Cemiyeti. Şimdi bu cemiyet arkadaşlar Rumlar tarafından kuruluyor. Amacı Megola ideayı gerçekleştirerek Büyük Yunanistan'ı kurmak istiyorlar. Özellikle e, şunu Türkiye haritası olarak düşündüğümüzde arkadaşlar e, Trakya, e, Ege'nin olduğu kısımlarda arkadaşlar etkin rol oynayan bir cemiyettir. E, İstanbul'daki Rum Patrikhanesi tarafından organize edilmiş bir cemiyet. Evet, sorumuza baktığımızda İzmir ve çevresiyle Doğu Trakya'yı Yunanistan'a katmak, ayrıca Megola ideanın gerçekleşmesini sağlamak için kurulan zararlı cemiyet hangisidir diye sorulmuş. Hangisiydi arkadaşlar? Biraz önce de söylediğimiz gibi Mavri Mira cemiyetimiz. Etnik Eterya, Rumların yaşadığı bütün toprakların Yunanistan'a katılması için çalışıyor. Yani bir nevi arkadaşlar Mavri Mira Cemiyeti'ne destek veren cemiyetler arasında yer alıyor. Pontus Rum Cemiyeti amacı Trabzon ve çevresinde bir Rum devleti kurmaktır. Yani Doğu Karadeniz'in olduğu yerlerde özellikle arkadaşlar etkin rol oynayan bir cemiyettir. Bu cemiyet Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul, e, Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşlar burada e, bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon'u fethetmesinden sonra e, yıkılmış bir imparatorluk ve bu imparatorluğun arkadaşlar yeniden canlandırılması için çaba harcayan bir cemiyet olarak karşımıza çıkıyor. Taşnak ve Hınçak komiteleri Ermeniler tarafından kurulan bu cemiyetlerin amacı Doğu Anadolu ve Çukurova'da bir Ermeni devleti kurmayı amaçlıyorlar. Özellikle arkadaşlar Doğu Anadolu toprakları ve Adana çevresinde çok etkin rol oynayan bir cemiyettir arkadaşlar. Yani bu cemiyet e, biliyorsunuz ki Ermeniler Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan azınlıklar içerisinde farklı bir yeri vardı. Millet Sadık unvanını almış bir milletti. Fakat arkadaşlar sonrasında özellikle dış devletlerin, e, itilaf devletlerinin, ileride göreceğimiz e, itilaf devletlerinin etkisiyle e, Osmanlı sınırları içerisinde isyanlar çıkartmışlar ve yaşadıkları topraklara e, nankörlük etmiş bir devlet diyebiliriz. Evet. Şimdi yukarıda verilen boşluk aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir sorumuz. Rumlar gibi Anadolu'da devlet kurmak isteyen azınlıklardan biri de Ermenilerdi. Ermeniler bu amaçla nokta nokta ve Taşnak Sütyan gibi cemiyetler etrafında toplanmışlardır. Arkadaşlar buraya ne yazacağız? Hınçak ve Taşnak değil mi? Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olur. Yukarıdaki cemiyetlerden hangileri Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamıştır? E, Hınçak ve Taşnak Doğu Anadolu, Adana çevresinde etkin rol oynamıştı. Mavri Mira Ege, Trakya'nın olduğu yerlerdeydi. Pontus Doğu Karadeniz'de özellikle etkin rol oynamıştı. O zaman bize sorulan soruya göre bir ve iki, yani doğru cevabımız A seçeneği olur.
Şimdi azınlıkların kurmuş olduğu cemiyetlerin ortak özellikleri nelerdir? Şimdi en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur, şudur arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedi ve yirmi dördüncü maddelerini hayata geçirmek istiyorlardı. Neydi peki, bunları bir hatırlayalım. Çünkü Mondros'un en önemli maddeleridir. yedinci madde en ağır maddeyi içeren, itilaf devletlerinin güvenliklerini tehdit eden herhangi bir durum olursa istedikleri yeri işgal edebileceklerdi. yirmi dördüncü madde ise Doğu Anadolu'da vilayet sitte olarak adlandırılan altı ilde karışıklık çıkarsa burayı da işgal edeceklerini ne yapıyorlardı arkadaşlar? Belirtiyorlardı. Şimdi bu cemiyetlerin ortak özelliklerine baktığımızda bir, Osmanlı Devleti'nin parçalanması için faaliyet göstermişlerdir. Yani Osmanlı'nın otoritesinin sarsılıp yok olması için mücadele ediyorlar. İki, bağımsız devlet kurmayı amaçlamışlardır. Herkes e, o bölgelerde savundukları, işgal etmeye çalıştıkları bölgelerde bağımsız bir devlet kurmayı hedefliyorlar. Üç, İtilaf devletleri tarafından desteklenmişlerdir. E, birçok yönden destek alıyorlar arkadaşlar. Bulundukları bölgelerde işgallere zemin hazırlamışlardır. Özellikle İtilaf devletlerinin yapmış olduğu işgalleri kolaylaştırmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin özellikleri arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Bakalım, İtilaf devletleri tarafından desteklenmişlerdir. Evet. Bunlar biraz önce söylediğimiz gibi İtilaf devletlerinden destek alıyor. Kuruluşlarında Rum ve Ermeni kiliseler etkili olmuştur. Evet, özellikle e, kiliselerin büyük etkin rolü oluyor. Kuruluş amaçları ise genel olarak Anadolu'yu işgalden kurtarmaktır diyor. Tam tersi amaçları Anadolu'nun işgalini kolaylaştırmaktır değil mi? Bunu söyleyemeyiz. Çıkardıkları olaylar ile T B M M'yi meşgul etmişlerdir. Evet, iç, içeride yaşamış olduğumuz isyanlar arkadaşlar T B M M'yi ne yapmıştır? Oyalamıştır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Şimdi milli varlığa düşman cemiyetlerimiz. Yani şu ana kadar azınlıkların kurmuş olduklarını gördük. Şimdi bir de Osmanlı tebası içerisinde yaşayan halkın kurmuş olduğu zararlı cemiyetlere bakalım. Anadolu'da bağımsız olarak yaşamanın mümkün olmadığına inanan bazı Müslümanlar da çeşitli cemiyetler kurdular. Bunlar içinde kendi emellerini gerçekleştirmek isteyenlerin yanında büyük bir devletin himayesi altına girilmesi gerektiğini savunanlar da vardı. Şimdi bu cemiyetlerden bazıları şunlardır. Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası arkadaşlar. Hürriyet ve İtilaf Fırkası, İslam Teali Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipler Cemiyeti, Wilson İlkeleri Cemiyeti olmak üzere. Şimdi bunlara bir bakalım.
Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası. Kurtuluşun padişaha bağlı kalmakla sağlanacağını savunan kişiler tarafından kuruluyor. Yalnız arkadaşlar biliyorsunuz ki Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra e, İtilaf donanmaları Boğazları geçti. Başkenti ne yaptılar arkadaşlar? Fiilen işgal etmiş oldular. Ve padişah, halife o dönemde İtilaf devletlerinin baskısı altında. Yani dolayısıyla padişah arkadaşlar kendi dirayetiyle e, söz söyleyemiyor. Padişahın kullandığı sözlerin birçoğu kimin sözüdür arkadaşlar? İtilaf devletlerinin dayatmasıyla söylenen sözlerdir. İslam Teali Cemiyeti İstanbul'daki bazı medrese hocaları tarafından kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin dini esaslara bağlı kalınarak ve hilafetin güçlendirilerek kurtarılabileceğini savunuyor. Milli mücadeleye karşı çıkıyor. Özellikle Konya ayaklanmasının çıkmasında etkili oluyor. Arkadaşlar İslam Teali Cemiyeti'ni e, zararlı bir cemiyet değilmiş gibi algılayabilirsiniz. Fakat arkadaşlar halife direkt itilaf devletlerinin kontrolünde olduğu için e, bir nevi işgallerin arkadaşlar e, yapılması gerektiğini, karşı çıkılmaması gerektiğini savunmasından dolayı e, nedir arkadaşlar? Zararlı cemiyet olarak karşımıza çıkıyor. Kürt Teali Cemiyeti İngilizlerin yardımıyla İstanbul'da kuruluyor. Wilson ilkelerine dayanarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bağımsız bir Kürdistan kurmayı amaçlayan bir cemiyet. İngiliz Muhipler Cemiyeti, İngilizler vermiş olduğu paralarla arkadaşlar kurulan bir cemiyet, milli mücadeleye karşı çıkıp İngiliz mandacılığını savunuyor. Bakın arkadaşlar, İngiliz mandası dediğimiz nedir? Yani biz bağımsız olarak yaşayamayız. Peki biz nasıl hayatta kalabiliriz? Başımızda bizi kontrol edebilecek bir İngiliz e, hükümeti olsun, yönetimi olsun. Biz o şekilde ayakta kalabiliriz düşüncesini savunan cemiyetlerden bir tanesi. Evet, verilen bilgiler aşağıdaki milli varlığa düşman cemiyetlerden hangisine aittir diyor. Devleti İngiliz mandası altına almayı amaçlamıştır. Tek kurtuluş yolunun İngiliz hükümetinin isteklerine boyun eğmek olacağını halka yaymaya çalışmıştır. Biraz önce anlattığımız hangisi? İngiliz Muhipler Cemiyeti. Doğru cevabımız D seçeneği. Wilson İlkeleri Cemiyeti, İstanbul'da kurulan bu cemiyet Osmanlı Devleti'nin varlığını koruyabilmek için Amerikan mandasını savunan arkadaşlar bir cemiyet. Nasıl İngiliz Muhipler Cemiyeti İngiliz mandasını savunuyorsa bu da arkadaşlar Amerikan mandası altına girerek hayatta kalabileceğimizi düşünen, savunan cemiyettir. Şimdi milli varlığa düşman cemiyetlerin ortak özelliklerine baktığımızda arkadaşlar öncelikli olarak bir, Müslümanlar tarafından kuruluyor. Yani azınlık cemiyetlerinde olduğu gibi arkadaşlar bunlar Müslümanlar tarafından kurulup zararlı şekilde faaliyet gösteriyorlar. İki, işgallerin kolaylaşmasına neden olmuşlardır. Çünkü milli mücadeleye karşı çıkmışlardır. Üç, ulusal direnişe karşı faaliyet yürütmüşlerdir.
dört. İtilaf devletleri tarafından desteklenmişlerdir. Çünkü itilaf devletlerinin ekmeğine yağ sürmüş oluyorlar. beş. Saltanat ve hilafet yanlısı tavır sergilemişlerdir. Geldik arkadaşlar kurulan bu zararlı cemiyetlere karşılık e, oluşturulan yararlı cemiyetlere. Şimdi yararlı cemiyetlere baktığımızda arkadaşlar Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, yine İzmir'de Reddi İlhak Cemiyeti kuruldu. Kilikyalılar Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şimdi cemiyetlerin arkadaşlar isimlerine dikkat ederseniz daha çok müdafaa hukuk kelimesinin geçtiğini görürsünüz. Bu bizim için anahtar sözcüktür. Yani cemiyetlerin içerisinde müdafaa hukuk kelimesi geçiyorsa bu yararlı cemiyet olduğunu gösteriyor. Çünkü amaçları arkadaşlar yapılan işgallere karşı kendisini korumak. Yani meşru müdafaa hakkımız vardır ya hukuk sisteminde. Yani bu hakkın kullanılması yönünde ifadede bulunmuş oluyor. Şimdi ilk olarak Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Mondros'tan sonra kurulan ilk cemiyettir arkadaşlar. Yunanistan'ın Doğu Trakya işgalini engellemek için kuruluyor. Mavri Mira Cemiyeti'ne karşı mücadele ediyor. Evet, Mavri Mira Cemiyeti'nin amacı Doğu Trakya'nın Yunanistan toprağı olmasını sağlamak, İstanbul'u da içine alan bu bölgede güçlü bir Yunan devleti kurmaktı. Buna göre aşağıdaki cemiyetlerden hangisi bu cemiyete tepki olarak kurulmuştur? Evet, Doğu Trakya dediği için arkadaşlar burada kurulan cemiyetimiz hangisi? Trakya Paşaeli Cemiyeti. Yani doğru cevabımız A seçeneği oluyor. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti İzmir'in işgalinden hemen sonra kurulmuştur. İzmir'in Türklere ait olduğunu arkadaşlar basın yayın yoluyla duyurmaya çalışmıştır. Ki arkadaşlar o dönemde işgalden sonra halk ne yapmıştır arkadaşlar? İşgallere karşı e, mitingler, protestolar düzenlemişlerdir. Reddi İlhak Cemiyeti. Şimdi arkadaşlar Reddi İlhak. Şimdi Yunanlılar e, diğer İtilaf devletlerinden farklı olarak arkadaşlar Ege bölgesini işgal etmek amaçlı değil, ilhak yani kendi topraklarına katmak için gelmiş. Böyle bir amaçları vardı. Buna istinaden de e, İzmir Reddi İlhak yani ilhak edilmemesi yönünde tavır sergileyen bir cemiyet kurulmuştur. İzmir'in işgalinden önce kuruluyor. İşgalden sonra silahlı, silahlı direnişe başlıyor. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasını sağlıyor. Bu bölgenin Türklere ait olduğunu kanıtlamak için çalışmalar yapıyor. Kilikyalılar Cemiyeti, yararlı cemiyetler içerisinde arkadaşlar ismi yabancı gibi geliyor. Fakat arkadaşlar e, bu hataya düşmeyin. Kilikyalılar Cemiyeti geçmiş yıllarda çıkmış sınav sorularında da çok kullanılıyor.
e, kullanılan cemiyetlerden birisiydi. Yani isme baktığınızda sanki yabancı bir e, cemiyeti andıran bir şekli var. E, bu hataya düşmeyin. Çünkü Kilikyalılar Cemiyeti arkadaşlar Adana bölgesinde çok eski dönemlerde yaşamış olan bir medeniyet. Şimdi e, kurulduğu bölgeye baktığımızda da zaten Adana ve çevresini arkadaşlar Fransız ve Ermeni işgallerine karşı korumak amacıyla faaliyet gösteren bir cemiyetimiz. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Adana ve çevresini düşman işgallerinden kurtarmak için kurulmuştur diyor. Biraz önce bahsettiğimiz hangisi arkadaşlar? B seçeneğinde Kilikyalılar Cemiyeti. Trabzon Müdafaa Hukuk Milliye Cemiyeti. Arkadaşlar Ermeni ve Pontus Rumlarının bölgedeki faaliyetlerine karşı koymak için Trabzon'da kuruluyor. Ee, ve arkadaşlar bu cemiyet daha sonradan mesela e, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk şey e, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile birlikte arkadaşlar Erzurum Kongresi'nin toplanmasında da önemli bir rol oynayacak. Evet, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti e, Doğu Anadolu bölgesinde etkin olan azınlık kimdi arkadaşlar? Ermeniler. Ermenilerin yapmış olduğu faaliyetleri engellemek amacıyla arkadaşlar e, kurulmuş, oluşturulmuş bir e, cemiyetimizdir. Evet, bir sorumuz. Buna göre Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti için aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir deniyor arkadaşlar. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti bölgenin Ermenilere verilemeyeceğini savunmuş. Bölgeden göçü engellemeye çalışmış. Ekonomik açıdan bölgenin kalkınması için çalışmalar yapmıştır. Şimdi buna göre Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti için aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yeni bir devlet kurmayı mı amaçlıyor? Hayır. Bölgedeki Türk nüfusunu korumaya mı çalışıyor? Evet, özellikle göçü engelleyerek bölgedeki Türk nüfusunun durmasını sağlıyorlar. Buna ulaşabilirim. İstanbul hükümetine destek sağlamışlar mıdır? Hayır. İşgal güçleriyle ortak hareket etmişler midir? Hayır. O zaman doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Milli Kongre Cemiyeti İstanbul'daki yazar ve aydınlar tarafından kuruluyor. İşgallerin haksızlığını basın yayın yoluyla dünya kamuoyuna duyurmayı amaçlamıştır. Arkadaşlar bu da sorularda çok çıkan cemiyetlerden bir tanesi. Şu özelliğiyle çıkıyor. Milli Kongre Cemiyeti arkadaşlar silahlı direniş göstermiyor. Amacı yapılan işgalleri basın yayın yoluyla hem ulusal hem de uluslararası alanda duyurmaya çalışıyor. Dolayısıyla şu şekilde sorulabiliyor bazen. Aşağıda verilen cemiyetlerden hangisi e, silah kullanmayan, basın yayın yolunu kullanan cemiyettir şeklinde sorulabiliyor. O zaman cevabımız Milli Kongre Cemiyeti olacak. Evet, Türklere yönelik haksız ve gerçek dışı yayınlara ilmi ve tarihi belgelerle cevap verebilmek amacıyla kurulan yararlı cemiyetimiz sorulmuş. Hangisi? Biraz önce bahsettiğimiz Milli Kongre Cemiyetimiz arkadaşlar.
Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti, vatan savunmasında kadınlara da büyük görev düştüğü bilinciyle Sivas Valisi'nin eşi Melek Reşit Hanım öncülüğünde Sivas'ta kurulmuştur. Mustafa Kemal Paşa cemiyete gönderdiği telgrafta vatanın müdafaa için kurulan bu cemiyetten ötürü Sivaslı hanımefendileri tebrik ediyorum ifadelerini kullanmıştır. Evet, bu bilgilere bakılarak Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti ile ilgili aşağıdaki hangi bilgiye ulaşılamaz deniyor. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Hanım ve arkadaşları tarafından beş Kasım bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta kuruldu. Cemiyetin amacı kadınların milli mücadeleye etkin biçimde katılmalarını sağlamak ve yardım kampanyaları düzenleyerek ordumuzun ihtiyaçlarını karşılanmasına yardımcı olmaktı. Cemiyet İstanbul'daki Amerikan, İngiliz, Fransız ve İtalyan temsilciliklerine gönderdiği telgraflar ve düzenlediği mitinglerle işgalleri protesto etmişlerdir. Şimdi hangisine ulaşılamaz denildi? A seçeneğine baktığımızda nerede ve kim tarafından kurulduğuna arkadaşlar ulaşabiliyorum. Ee, Sivas valisinin eşi tarafından beş Kasım bin dokuz yüz on dokuzda kurulduğu söyleniyor. Buna ulaştım. Diğer cemiyetlerle olan ilişkisine dikkat ederseniz verilen bilgilerde başka cemiyetlerle olan ilişkisiyle ilgili bir bilgiye rastlamadık. Cemiyetin faaliyetine, cemiyetin arkadaşlar faaliyetleri neydi? Özellikle e, hem ordunun ihtiyaçlarını karşılama hem de e, arkadaşlar Amerikan, İngiliz, Fransız, İtalyan temsilciliklerine telgraflar göndermesi, <coughs> mitingler düzenlemesi değil mi? <coughs> O zaman buna da ulaşabiliyorum. Cemiyetin kuruluş amacı, cemiyetin amacı derken de zaten arkadaşlar bunu bize burada milli mücadele etkin bir şekilde katılmak olarak belirtmiştir. O zaman buna da ulaştım. Faaliyete ulaşmıştım. O zaman B seçeneğine ulaşamıyorum. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Aşağıdakilerden hangisi yararlı cemiyetlerden değildir diyor. Milli Kongre Cemiyetimiz, Kilikyalılar, Trakya Paşaeli bunlar yararlı. İslam Teali Cemiyeti ise arkadaşlar Milli Varlığa Düşman Cemiyeti olarak karşımıza çıkmıştı. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Evet, yararlı cemiyetlerimizin özellikleri. Şimdi yararlı cemiyetlerimizin birinci özelliği arkadaşlar Mondros'un ardından başlayarak işgaller karşısında İstanbul hükümetinin görevini yapmaması üzerine kuruluyor. Yani buradaki amaç nedir? Ülkenin işgalden kurtarılması için bölgesel olarak faaliyette bulunma. İki, ulusal mücadeledeki teşkilatlanmanın temelini oluşturmuşlardır. Üç, işgalci kuvvetlere ve zararlı cemiyetlerin faaliyetlerine karşı mücadele etmişlerdir.
dört. Bölgesel kurtuluş amaçlayan faaliyetler yapmışlardır. Arkadaşlar bakın bunu unutmayın. Cemiyetler ilk kuruldukları zaman bölgesel olarak kuruluyorlar. Daha sonra Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleştirilecekler. Yani bunların hepsinin amacı o dönemde birbirleriyle sıkı bir haberleşme ağına sahip olmadıklarından dolayı herkes kendi kuruldukları bölgeyi kurtarmak amacıyla kurulmuşlardır. Evet, aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerin özelliklerinden biri değildir diyor. Kendi bölgelerini savunmak için kurulmuşlardır. Doğru. Başlangıçta aralarında iletişim bulunmamaktadır. Evet, haberleşme biliyorsunuz ki Mondros'la beraber elimizden gidiyordu. İngiliz ve Amerikan mandasını desteklemişler midir? Hayır. Milli cemiyetlerle arkadaşlar manda sistemini aynı kefeye ne yapamayız? Koyamayız. Sivas Kongresi'nde birleştiriliyorlar mı? Evet. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleşiyor. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cemiyetlerin özelliklerinden değildir diyor. Kilikyalılar, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. A. Milliyetçilik duygusu ön planda. B. İşgallere karşı mücadele etmişlerdir. C. Azınlıklarla mücadele etmişlerdir. D. Vatanın bütününü kurtarmak için kurulmuşlardır. Evet, bu sorunun doğru cevabını da yorum kısmına sizden bekliyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yine son hatırlatmamızı da yapalım. Kanalımız, YouTube kanalımız, sosyal bilgilerimizi takip etmeyi unutmuyoruz. Instagram'da Sosyal Bank sayfamız, Facebook'ta sosyal bilgilerimiz grubumuzu takip etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videoda konuda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.